yirmi dördüncü sorumuz Melisa'nın ve Ercan Bey'in bahçelerine yaptıkları havuzların mimari planı gösterilmiştir diyor. Ee, bahçelerin ikisi dikdörtgendir. İki bahçenin içinde de dikdörtgen şeklinde havuzlar bulunmaktadır diyor. Ee, Melisa'nın bahçesindeki kum alanla Ercan Bey'in bahçesindeki kum, kum alan arasındaki farkın metrekare cinsinden değeri hangisidir diyor. Şimdi tüm e, kısmı bulalım. Tüm alan nedir burada? yirmi ile e, dört A artı ikiyi çarpıyoruz. Nedir? seksen A artı yirmi ile ikiyi çarptık kırk. Havuzunki nedir? E, altı ile iki A artı biri çarpıyoruz. on iki A artı altı değil mi? Çıkarttığımızda o kum alanı bulacağız. Buradan seksen A artı kırk eksi on iki A eksi altıdan e, altmış sekiz A artı otuz dört yapıyor. Buraya bakalım. yirmi dört ile üç A artı biri çarpalım. üç A artı biri çarpalım. yetmiş iki A artı yirmi dört. Havuzun alanını bulalım. Nedir o? sekiz ile A artı biri çarpalım. E, sekiz A artı sekiz birbirinden çıkartıyoruz. yetmiş iki A artı yirmi dört eksi sekiz A artı sekiz. Yani yetmiş iki A artı yirmi dört eksi sekiz A eksi sekizden e, buradan da ne yapıyor? altmış dört A artı on altı. Şimdi ikisi arasındaki farkı soruyor bize. E, şuraya yapalım. altmış sekiz A artı otuz dört eksi e, altmış dört A artı on altı. Buradan da altmış sekiz A artı otuz dört eksi altmış dört A eksi on altıdan ne yapar buradan? dört A yapar. otuz dörtten de on altı çıktığında artı on sekiz buluruz. Doğru yanıtımız A seçeneğidir.